Anneciğim o ne? Kargo mu gelmiş bize?
Evet. Ayak, hani sandalyenin ayakları geldi.
Sen okuldan geldin, yemek yedin mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Gel ödevlerine bakalım. Rüzgar hadi sen de gel.
Hayır. Hayır, istemiyorum ben ödev.
Hadi bakalım gelin buraya. Hadi. Aa, bu ne?
Bakalım mı?
Anneciğim boyun kadar neredeyse kocaman bir poşet var. Getir bakalım neymiş o. Getir koy yere. Koy bakalım yere neymiş o. Dur bir bakayım ben de. Annem bu ne çok havalı. Uf çok güzel görünüyor. Dur bakalım çıkaralım. Annem çok güzel görünüyor.
Çikolata mı var?
Çikolata mı?
Bak.
Aa Rüzgar çikolata mıymış o? Getirin bakayım bir. Ay çok güzel görünüyor.
Ben Bey.
Al bakalım. Dur Rüya bir dakika. Önce bir bunun tadına bakalım. Ay nereden geldi acaba buraya?
Babam almış olabilir.
Baban almıştır.
Okuldan gelirken.
Ay hemen açalım, bir tane de ben açayım. Ay dur ben bunu açacağım ya.
Baba dur dur al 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 benim.
Tamam Rüya açıyor sana. Rüya bu çok senin tarzın değil galiba. Bunun içinde fındık var.
He.
Onu Rüzgar'a var. Burada bakalım başka neler var. Ay açamadım.
Oo anne bu şekil. Al bunu ye.
Ha, o da kabıyla beraber yiyor oğlum <laughs> yavaş. Evet açalım bakalım aç. Of Rüya. Burası çikolata dünyası gibi. Bir tane var. Bu neli?
Babam bize o kadar çok çikolata almış.
Of çekildi. Ay bademli bayılırım.
Aa anne bunu ne?
Bu neli? Rüya bu da senin sevdiğin sütlü. Of şuna bakın çok güzel. Bir tane de bundan var.
Bir dakika.
Ay bitti.
Bir dakika.
Dur bunu da açalım bir.
Ben bunu yemiştim.
Neredeymiştin? Aç hadi aç. Ay şuradan açsaydık hani. Ha burası. Ay bakalım ne gelecek. Dındırırındırır.
Aa ben çikolata yemiştim.
Oo çok güzel. Bir sürü çikolatamız var.
Ben yemiştim ondan.
Getir bakalım bir tane de ben yiyeyim. Ah. Ben de alayım. Nasıl Rüzgar tadı? Güzel mi? Bir tane de ben yiyeyim. Gerçekten çok sütlü.
Böğürtlenli bu.
Gerçekten çok lezzetliymiş. Babanızı arayıp bir teşekkür edelim mi? Of oğlum nasıl yedin öyle? Sen beğendin mi? Bu var, bu var, bunlar var. Baba bize efsane bir sürpriz yapmış değil mi?
Hepsini bir günde yesem beni yine ararım.
Evet hepsini bir günde yemeyiz. Birkaç tane. Bugün bir iki tane. Ay burada bir tane daha varmış. Bu ne? Ay ben bunu yanıma alırım. Çantama koyarım. Canım istedikçe açar açar yerim. Nasıl çikolata acaba bu?
Ama bakalım mı?
Bakalım ona da bakalım. Dur ben bir babanı arayayım. Ondan sonra şey yapalım. Şunu da açsak mı acaba ya? Bunun nasıl olduğunu çok merak ettim Rüya. Bunu açabilir misin?
Şekilli diyor. Şeklini merak ettim ya.
Açarım tabii.
Aç bakalım hadi. Bu da dark çikolata, milk dark chocolate diyor.
Deniz kabuklu vereyim mi sana?
Uf çok güzel.
Sen deniz kabuğu vereyim.
Bir tane bir tane al. Ay ikişer ikişer götürüyorum. Bilmem, aç bakalım. Bu da fındıklı. Bu da bademli. Bu da ekstra milk chocolate diyor. Ekstra süt varmış içinde. İşte bu senlik Rüya. Tam senin sevdiğin tat. Rüyanın en sevdiği çikolata arkadaşlar bol sütlü olanlar. Bir de birazcık içinde karamel olan çikolataları Rüya çok seviyor. Ay ben de seviyorum.
Karamel sevmem ben.
Aa, niye? Para çikolatalarda karamel var biraz, onları seviyorsun. Ama bir şey söyleyeceğim. Çikolata sevilmez mi ya? Dur babanızı arayayım ben, bir dakika dur. Aç aç sen o arada, ben babanı arıyorum. Heh, hayatım ne yapıyorsun? İyi misin? İyiyim ben de. Şey için aradım ben seni. Çikolata paketini aldık. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Efsane lezzetliymiş. Ne? Bize değil mi? Bize değil miydi bu çikolatalar? Gerçekten mi? Tamam, tamam hayatım. Tamam anladım. Rüya çabuk gel. Çabuk gel, mahvolduk biz. Açmadım de bana onu. Açmadım ne açmışsın? Açmışsın o. Anneciğim problem büyük. Sorunumuz çok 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 büyük. Hazır mısınız? Problemi söylüyorum. Ay biz bunları açtık. Hele bunu çok açtık. Rüya bunlar bizim değilmiş. Bunlar bize almamış. Babam birine hediye götürecekmiş. Eve koydum, gelip birazdan alacağım dedi. Ne yapacağız? Anneciğim nasıl toplayacağız biz bunları? Açtık hepsini. Ben şu yarımı koy koy oğlum koy, yeme yeme, kapatalım. Rüya hadi kapat. Gel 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 kapatalım. Böyle miydi bu? Yoksa öbür türlü müydü, böyle miydi? Nasıldı? Hatırlamıyorum ki. Şunu yesem mi yemesem mi?
Böyle böyle girdi tam.
Neyse bunu yiyeyim artık. Aç, yarım konmaz. Kapat hemen, kapat anneciğim. Kapat kapat kapat. Rüzgar başka yemek yok. Bizim neymiş bu çikolatalar? Kapat ağzını. Koyalım. Bu böyleydi, en alttaydı. Ay onun paketi vardı. Onu nasıl yapacağız Rüya?
Dur ben yaparım.
Heh, dene bakalım. Oldu vallahi yaptın. Koy bakalım. Sığmıyor. Çıktığı yere sığmıyor. Hadi yeniden yeniden. Heh, tamam şimdi oldu.
Acaba
Evet şimdi bunlar nasıl da hatırlayan var mı?
açıyorum.
Hayır açma Rüya dur. Bunu böyle koyalım.
Yakıyorum sizi.
Şöyle şöyle tutsak. Ha. Ne, tamam duruyor işte.
Anne.
Efendim bunu açmamışız.
Şöyle.
İyi bunu açmamışız. Rüya bunun yarısı yenmiş. Bu kalsın. Bunu koymayalım, ayıp olur, yarısı yenmiş. Bu da kapalı. Bunu da koy. Kapalı koy.
Rüzgar onu yemiş. Rüya bunu yırtmış bir de, bunu hiç koymayalım bence. Tamam mı? Tülünü bağlayayım. Tülünü bağlayalım şimdi.
Bunu da hiç yemedik. Bunu da yemedik.
Onu da yemedik. Allah'tan yemedik yani. Ama bundan yedik. Açanlar anlayacak. Çok ayıp olacak Rüya. Hadi şu tülün üstüne koy. Güzelce şey yapalım. Paket yapalım. Topla Rüzgar. Tülü toplamamıza yardım et. Hadi anneciğim.
Şunu da ben bağlarım.
O hala almaya çalışıyor. Dur Rüzgar dur. Topla tülü topla. Biz böyle tutalım Rüzgar'la, sen bağlı olur mu?
Tamam.
Ha, tut Rüzgar. Tut anneciğim. Ha.
Öyle değil. O tarafta değil.
Ortada tutacaksın oğlum, ortada. Ha, tut.
Adam.
Tamam mıdır? Hadi bakalım koyalım geri kutusuna. Oldu mu ya sence?
Bence oldu.
Rüzgar sence oldu mu?
O zaman bu çikolata da bize kalır.
Ay onu, ha, bak onu koymayı unuttuk diyecektim, onu yırttık. Artık onu söyleriz babana ya. Söyleyelim mi sence, söylemeyelim mi Rüya?
Kızar bize.
Kızar mı? Kaç tane varmış? Bizim kaç çikolatamız oldu şimdi? Şunu geri alalım şöyle aynen. Buraya koyalım. Bunu da aldım. Buraya koydum. Hı, tamamdır. Bunlar da bizim, artık söyleyelim babana bunları aldık. <gasps> Rüya bir tane daha çikolata kalmış burada. Neyse ya, bunu da ben yerim artık, ne yapalım. Arkadaşlar sizce paketi açtığımız belli oluyor mu? Yoksa biz Rüya ile çok güzel paketledik mi? Açık bu zaten, yerim ben şimdi. Yorumlarda yazın olur mu? Sizce Rüya ile Rüzgar'ın babası anlar mı bunu açtığımızı? Ya da hediye götürdüğümüz yer inşallah anlamazlar. Arkadaşlar yorumlarda yazın bize olur mu? Görüşürüz. Hoşça kalın.